Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 29 Eylül 2023 saatlerimiz 18.30 arkadaşlar. Bu haftayı da bitirdik diyebiliriz. Cuma günü bu haftanın artık son günü diyebileceğimiz bir gün. Gerçi yarın itibariyle yine çalışacağız. Fakat birçok insan için hafta bitti. Özellikle banka çalışanları aklıma geliyor böyle olunca. Ve özellikle bu hafta genel itibariyle yoğun olmayan bir haftaydı. Kuyumcu Kent ve Kapalı Çarşı için diyeyim, altın piyasası için durgun bir dönemdi. Özellikle daha çok alım yönünde hareket etti insanlar. Satan insan sayısı çok azdı. Alım yönünde olduğu zaman piyasada çok çok fazla iş akışı olmuyor. Yoğunluk olmuyor. Genel itibariyle diyebileceğim bu olur. Bu durumun aslında bence altın piyasalarda en az hissedilen taraf olduğunu, diğer piyasalarda daha fazla hissedildiğini düşünüyorum ki bugün tekstil tarafından gelen bir takipçimle sohbet etme şansım oldu. Onda da benzer şeyler vardı. İşçi çıkartmaların başladığını söyledi. Ne yazık ki bazı firmalarda geçici olarak çıkartılanlar, geçici olarak işler tekrar başladığı zaman çağıracağız demeler başlamış dediğine göre. Bu gibi durumlar olabiliyor ve birçok takipçi geliyor artık, sohbet ediyoruz. Çok da mutlu oluyorum arkadaşlar. Yol düşenleri kesinlikle beklediğimi söylemek isterim. Şimdi şöyle piyasalara baktığımız zaman dolar endeksi günü özellikle bir miktar gevşeyerek, yani düşerek devam ettirdi. 106 seviyesinden devam ediyor. 107'de fiyatlanan bir dolar endeksi vardı. Fakat yatay seyirde devam ettiğini, yükselişin 107'ye kadar sürdüğünü fakat oradan geri döndüğünü söyleyebiliriz. Dolar endeksinde hedefimiz neler? Sene sonu itibariyle özellikle 99 hedefini bekliyoruz. Dolar endeksi yükselecek fakat enflasyon bitti söyleminden sonra veyahut da faiz indirimlerinin artık söylemleri başladıktan sonra dolar endeksindeki beklentim 99'lara gelmesidir. Bunu özellikle söylemek isterim. Amerikan yıllıklara baktığımız zaman 4.56 yüksek bir seyirden devam ediyor. Bu da ons altının gevşek bir şekilde, yani gevşeyerek yoluna devam etmesine, düşerek yoluna devam etmesine sebep oluyor. 1853 civarından fiyatlanan bir ons altın var. Ons altının bu fiyattan devam etmesi gram altın TL'yi de olumsuz etkiliyor. Bunları özellikle anlatacağız. Biz yine ilk başlangıcımızı dolar TL ile yapalım. Dolar TL hafta başında ne demiştik? 27.500'leri bu hafta içerisinde görebileceğimizi söylemiştik ki ekranda da görürsünüz. Dolar TL'nin satışını 27.500'den gerçekleştiriyoruz. 27 lira 50 kuruş. Hafta başından bu yana yaklaşık 30 puan üzerine koyduğunu, 300 puan diyelim. 300 üzerine koyduğunu söyleyebiliriz. Dolar TL'de beklentiler ne? 27.500 TL'den bu hafta kapanışını gerçekleştiren dolar TL önümüzdeki hafta itibariyle 27.800 27.900 arasında bir fiyatta kalacağı düşüncesi içerisinde adım adım dolar TL'yi özellikle gazını alıyorlar. Yukarı doğru serbest bırakıyorlar. Görüntüsü var diyebiliriz arkadaşlar. Dolar TL'nin bu şekilde yükselmesi de dolar endeksinin tabii yükselmesinin dolar TL etkisi olduğunu söyleyebiliriz genel itibariyle. Fakat bizim ülkemizde de fiyatlanmayan bir dolar TL vardı. Dolar endeksi düşse bile aslında dolar TL yükselmeye devam edecek düşüncesi içerisindeyim. Euro TL'ye baktığımız zaman Euro TL'de bir miktar fiyatlandı. 29.070. Parite yine bakıldığı zaman 1.0560 civarlarından işlem görüyor. Özellikle Euro dolar paritesi bu şekilde gevşeyerek yoluna devam edebilir. 1.040'a kadar özellikle düşen bir Euro TL'yi, Euro doları görebiliriz parite olarak. Fakat Euro TL'de, dolar TL'de TL bazında güçlenerek yoluna devam edecektir. Bunun da özellikle altını çizmek isterim. Fakat kısa dönemde en çok hangisi değerlenir? Dolar TL değerlenir. Orta ve uzun vadede hangisi daha çok değerlenir? Sterlin değerlenir, Euro değerlenir. Sıralama bu olması gerekiyor. Hani burada özellikle Euro sterlin borcu olanların öncelik verip kısa vadede sterlin borçlarını, Euro borçlarını ve sırasıyla dolar borçlarını ödemesi gerekiyor ki ilerleyen dönemlerde daha fazla sıkıntı çekmesin arkadaşlar. 29.070'ten fiyatlanan bir Euro TL haftaya 29.5'ları görebileceğimiz ne yazık ki düşüncesi içerisindeyim. Sterlin TL'ye baktığımız zaman 33.63 seviyesinden yoluna devam ediyor. Sterlin TL'leri de 34'e park edebilecek bir sterlin TL önümüzdeki haftadan itibaren görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Ons altını tekrar edelim, 1850 ons altında bana kalırsa dip seviyelerinden en önemli seviyelerinden bir tanesindeyiz. 10 birim paramız varsa özellikle dolardan altına geçişlerde 5 ile ben geçiş yaparım. Bu ons altın fiyatından 1850 civarlarından. Burada 5 ile de hazırda beklerim ki ons altında tekrar bir gevşeme olursa özellikle önümüzdeki hafta tarım dışı istihdam gibi, işsizlik verisi gibi yine veriler gelecek. Gelmesiyle beraber ons altında bir miktar daha gevşeme olursa yine iki kademeli daha giriş yaparım. Özellikle sepetimizde bundan sonraki süreçte bana kalırsa değerli madenler net bir şekilde yer verilmesi gerekiyor. Çünkü dün de anlattığım videomda özellikle söyledim. En az değerlenen varlıklar içerisinde şu özellikle bir yıl içerisinde gram altın TL oldu. %70 civarında bir değerlenmesi söz konusu. 980, 950, 950 ile 980 arasında bir fiyattayken 1700 TL gibi fiyata geldi. Fakat diğer varlıklara baktığımız zaman en pazardaki <laughs> varlıklardan cebimizdeki varlıklara kadar ne kadar değer kazandığı ortada. Bu nedenle özellikle gram altın TL'nin daha fazla değer kazanabileceği düşüncesi içerisindeyim. Sepetimizde bulunması lazım. Aydan aya alımlarımızı gerçekleştirmemiz lazım. Ne almamız lazım? Çekili altın, kesme altın almamız gerekiyor. Bunun dışında ziynet gruplarından özellikle neyi tercih edersek daha az olur? İşçilikleri kesim kesim değişiyor, ara ara değişiyor fakat genelde yarım altındaki işçilik daha düşük oluyor arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Ve alırsanız tabii ki eski tarihli özellikle altın. Altının eskisi yenisi sadece bizim ülkemizde var. Tercih edilirse eski gruplar tercih edilmeli. Gram altında da eski yeni tarih yoktur. Çekili altında eski yeni tarih yoktur. Hepsi tek tiptir, altındır. Öyle söyleyeyim. 24 ayardır. Bizim ülkemizde 24 ayarı genelde alış satışı gerçekleştirir. Farklı Avrupa ülkelerinde 4-9 adı altında geçer. Haslık derecesi daha yüksektir. Bizim ülkemizde sadece 24 ayar 9.95 milyon olarak satışlar gerçekleşir.
Burada tercih edilebilecek olanı belirtmek istedim. Gram altın TL'ye baktığımız zaman 1695 civarından gram altın TL'nin satışını gün içerisinde maksimum 1705'lere kadar çıktığımızı gördük. Şu an has satış fiyatı 1691, alış fiyatı da 1675 hasın. Bunu söyleyebiliriz. Çeyrek alış 2718, satış 2775, yarım altın alış 5456, satış 5546, tam altın alışım 10.883, satışım 11.040 ve ata lirası 11.168 alış 11.333 şeklinde yolumuza devam ettik. Altın için söyleyebileceğimiz bariz belli. TL bazında bu hafta içerisinde 1750 lira gelebilecek bir özellikle gram altın TL bekliyorduk. Dolar TL destekli fakat bizi onstan vurdular. Ons 1930-1940 bantlarından 1850 dolar bazında ciddi bir düşme olduğunu gördük. Eğer ki ons yerinde saysaydı bile dolar TL destekli 1750 rakamını görebilecektik. Özellikle gram TL için. Söyleyebileceğim dolar TL'de beklentilerimiz karşılandı. Ne yazık ki diyelim dolar TL'nin artmasını istemiyoruz ama bazı piyasa koşulları neticesinde dolar TL'de artması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmemek lazım. Gümüşe bakalım. Gümüşün onsu 22.33, TL bazında 20.31. Gümüş de ciddi düşük seviyeden, özellikle gümüş TL'de yine sepette bulunabilecek varlıklar arasında diyebiliriz. Bunun yanı sıra gelelim borsamıza. Borsamızda Goldman Sachs'ın etkisi vardı diyebiliriz. Goldman Sachs'ın dün itibariyle bir açıklaması oldu. Özellikle borsaları pozitif etkileyebilecek, TL'nin değer kazanmasını pozitif etkileyecek bir açıklamaydı. Özellikle dolar TL için beklentilerini açıkladı. 3 aylık 28 ve 6 aylık 29 şeklinde bir açıklaması oldu. Bunun yanı sıra Goldman Sachs özellikle Türkiye'nin pozitif reel faiz açıklamasının, reel faize geçtiğinin geçebileceğini ilerleyen dönemlerde söyledi. Şu an için geçemediğimiz ortada, enflasyona karşılık pozitif bir getiri elde edilemiyor faizden bakıldığında. Eğer ki enflasyon daha düşer ve faiz arttırımı devam ederse bu süreç itibariyle Türkiye oyuna katılır özellikle düşüncesine bize söyledi, açıklaması oldu. Goldman Sachs kimdir bu arada? Amerika'da yabancı yatırım bankasıdır. Öyle bir açıklama yapayım size. Onların bu şekilde düşünmesi tabii dışarıdan gelecek yatırımcıların ilgisini, dışarıdan bakacak olan yatırımcıların ilgisini çekiyor olacak bizim ülkemiz. Ve genel itibariyle zaten geziler tekrardan Mehmet Şimşek tarafından başlayacak gibi duruyor arkadaşlar. Tabii bu paraların gelişi ve bu yatırımların yani bu yatırımların başlaması zaman alacak gibi duruyor. Özellikle bunu söyleyeyim. Bir anda olmuyor ister istemez. Faiz artışları özellikle Ocak'a kadarki süreçte devam edecek gibi duruyor. Bu %40'a kadar çekiliş, yani çekme rakamları devam edebilecek gibi duruyor. Şu an zaten bankalar %50'ye varan bir faiz veriyor. %40'a kadar çekilirse %60'a varan bir faiz verecek gibi duruyor bankaların. Bu durumda enflasyon üzerine çıkabilecek bir faiz görebiliriz Ocak'tan sonraki süreçte. Fakat biz ne yapıyoruz? Bizim düşüncemiz, yani benim düşüncem genel itibariyle özellikle çevremin düşüncesi, kesinlikle faize yatırmak doğru değildir arkadaşlar. Maddi manevi hiçbir şekilde getiri elde etmezsiniz. Anlık getiri elde edersiniz fakat ileriki dönemlerde bu almadığınız konutun fiyatı çarpı 10 olarak sizin karşınıza çıkar. Veyahut da sattığınız konut Bir daha yerine doldurmanız çarpı 50 lira karşımıza çıkar. Bunun örneklerini ben bu yaşıma kadar çok gördüm. İnanın çok yaşadım. Konutunu yatırıp faize yatırayım, konutumu satıp faize yatırayım gibi şeyler, aracımı satıp faize yatırayım gibi şeyler kesinlikle kısa dönemli kar getirir size. Fakat orta ve uzun vadede kesinlikle pişmanlığınız olur. Bunu da özellikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber söylemek isterim. Faize yatırmanın kesinlikle yanlış olduğunu ve ben bunu düşünmediğimi tekrarlayarak söylemek isterim buradan. Onun yerine sepetler yapmak, sepet yatırımı gerçekleştirmek çok daha mantıklı olabilir düşüncesi içerisindeyim. Turlar başlıyor olduğunu özellikle söyledik. Borsamıza geçelim. Borsamızda özellikle bankacılık endeksinin yükseldiğini gördük bugün. Artı 1,5'tan günün kapanışını gerçekleştirdik. 8334 seviyelerinden yoluna devam eden bir borsa var. Borsada özellikle ne demiştik? Özellikle yakın zamanda fiyatlanmayan arkadaşlar. Bugün özellikle onu söyleyeceğim. Yani ben bu hafta pazartesiden itibaren fiyatlanmayan özellikle hep söylemişim, tekrar etmişim. Gelen takipçiler de bunu söyledi. Borsada hep fiyatlanmayan ne demek istiyorsun, ne söylüyorsun? Evet. Yine tekrar edelim, yine söyleyelim. BIST yüzde özellikle kullandığınız uygulamalarda, fiyatları takip ettiğiniz uygulamalarda yukarıdan aşağı doğru sıralama yaptığınız zaman fark anlamında kimin ne yaptığını görebiliyorsunuz. Yani ne kadar artı yaptı, ne kadar eksi yaptığını. İşte benim gözüme çarpıyor. Arçelik'i demiştik bu hafta içerisinde. Videolarımı seyreden arkadaşlar biliyor. Özellikle sıkı takipçilerim biliyor bunu. Arçelik için özellikle 2 günde fiyatlanmadığını, fiyatlanabileceğini, yukarı yönlü bir artı yapacağını söylemiştik. Çünkü Arçelik fiyatlanmış fakat sonradan düşmüş ve özellikle yükseldiği yere gelmemiş olan bir şirketti. Bugün artı 6 ile günü kapattı. %163 şeklinde fiyatlandı. Koza Altın için benzer bir durumu söyledik. Koza Altın artı 4,5-5'lere yakın bir artışla kapattı. Koza Altın yaklaşık 10 gündür artı yapmıyor vaziyetteydi. Alarko Holding artı 5'ten günü kapattı. Bankacılık endeksinden özellikle sepetimi sayacağım bugün. Yakın, yani hangi hisseler daha cazip, daha alınabilir onları size ileteceğim. Türk Telekom artı 4 şeklinde yoluna devam etti. Anadolu Efes artı 4 şeklinde yoluna devam etti. Holdingler içerisinde Koç'u saymıştık. Koç Holding artı 3,5 şeklinde. Turkcell'i saymıştık. Artı 3 şeklinde yoluna devam etti. BIST 100 içerisinde özellikle şuna dikkat edin arkadaşlar. Son bir ay içerisinde fiyatlanmayan veyahut da fiyatı yükselmiş fakat oradan tekrardan geri düşmüş, kar satışı gerçekleştirmiş şirketlerden sepet yapmanız daha cazip hale gelebilir. Bunları hemen bir solukta şu an size ileteceğim. Turkcell, Şok Market, Enerjisa, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Kardemir, Vesbe, Şişecam, Tofaş, Koç ve banka ben almayı tercih etmiyorum. Alırsam Akbank. Tekrar edelim. Turkcell, özellikle şirket bazlı hareket ediyorum. Şirket bazlı ben sepetimi yapıyorum. Turkcell, Şok, Enerjisa, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Kardemir, Vesbe, Şişecam, Tofaş, Koç ve bankalardan Akbank. Sepetimizi şu an Özellikle yapacaksak 10 birim varlığın ikisiyle üçüyle bu sepet yapılabilir söyleyebilirim. Orta ve uzun vade eğer tutulacaksa elimizde tutulabilecek sepet ve ağırlığı bu yönde olabilir. Bunlara eklenebilecek sadece enerji şirketlerinin en azından kafa ilk 5 işte Kontrolmatik, enerji sayı saymıştım zaten. Kontrolmatik eklenebilir yine söyleyebiliriz. Ondan sonra yine benzer sayabileceğim Smart Güneş, onu ekleyebiliriz bunların içerisine. Yine sepetimizde bulunması açısından. Enerji şirketlerinden de eklemeler, Galata Wind eklemeler yaparak bu sepetin ağırlığını bu şekilde oluşturabiliriz. Bu güzel bir borsa sepeti olur. Bu orta ve uzun vade tutulursa bence güzel getiriler sağlayacağını düşünebiliriz. 10'da 3 varlığımızdan şu an alımımızı gerçekleştiriyoruz. İlerleyen dönemlerde düşme olduğu zaman, düşüşler olduğu zaman borsada eklemeler şirket bazında devam edebileceğimizi söyleyebiliriz. Borsaya özellikle bakış açım belli. Kısa vadede alış fırsatı verebileceği düşüncesi içerisindeyim. O yüzden yüklü girmiyorum. Aynı altın nasıl alış fırsatı verdiyse yine borsada da benzer bir durum gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Fakat ne enflasyon ve dolar TL'nin arttığı düşüncemizde özellikle diyebileceğimiz borsanın çok fazla düşmeyeceği, düşürülmeyeceği 9000 endeksin yakın zamanda, yani orta özellikle yakın zamanda dediğim orta sürede veyahut da uzun vadeli sürelerde 9000 ve 12.000 endeksi görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Genel düşüncem bu yönde. Konut ve otomobile bugün girmeyeceğim. Detaylı bir şekilde yine anlatımım yarın itibariyle olacak. Bugün özellikle piyasalarla alakalı bir bu şekilde açıklama yapayım istedim. Bir borsa sepeti ileteyim istedim size arkadaşlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeni yapmanız çok çok kıymetli. Yorumlarınız çok değerli. Çıkıp gelmeniz, görüşmemiz, sohbet etmemiz çok kıymetli, çok değerli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar diyeyim. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.